Sizin hakkınızda hayırlısıysa olsun arkadaşlar. Neyi diliyorsanız, neyi istiyorsanız tüm gerçekleriniz hakkınızda hayırlısı olması dileğiyle. Bana özel bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bana yazabilirsiniz. Bilgi almak istiyorsanız, bakım yaptırmak istiyorsanız DM yoluyla ulaşabilirsiniz canlarım benim. Tüm enerjimizi, tüm olumlu hissiyatımızı su falımızın üstüne gönderelim. Her şey çok güzel olsun. Güzelliklerle dolu olsun. Güzel bir falımız olsun. Mutluluklar sizinle olsun. Tüm küsler barışsın. Tüm ayrılar barışsın. Sağlık, sıhhat, para, iş, huzur, ev, araba, çocuk, kim ne istiyorsa hepsi gerçek olsun. Dileğim, mutluluk, her şey sizinle olsun. Gözlerinizi kapatın. Derin derin nefes alın. Bir olumlama yapın içinizde. Tüm üzerimdeki kötü enerjiyi evrene yolladım. Evrene yolladım. Evrene yolladım. Her şey güzelliklerle olsun. Canlarım benim. Burada sıkıntılı olduğunuz bir dönemdesiniz sanki. Çok sıkıntı var üzerinizde. Yani böyle bir kasvet, böyle hani bir siz darlanıyorsunuz bu aralar. Bir haber bekliyorsunuz çünkü beklediğiniz haber şu an için gelmemiş ve kendinizi öyle bir baskı halinde hissediyorsunuz ki hani biri tarafından yönetilmek, biri tarafından baskı uygulamak hiç hoşunuza gitmiyor. Sizi çok çok rahatsız ediyor. Hani hayatınızda kafanızın karışacağı, bunalıma gireceğiniz bir dönem girmiş ama yaklaşık 2 vakit kalmış arkadaşlar. 2 gün, 2 hafta veya 2 ay. En fazla 2 ay. 2 ay sonra tüm sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Bu dönem sizin başkalarının hayatınıza karışması, başkalarının lafları, aileniz bir taraftan psikolojik baskı, çevrenizdeki insanlar bir taraftan sizi bunaltmışlar. Ama bu dönem sonunda çok mutlu, güzel, refah bir haber alacaksınız. Bu da size üzerine tatlı niyetine olacak arkadaşlar. Çünkü baskı yapan kişilerden uzaklaşacaksınız. Size farklı bir şehir veya farklı bir mahalle, yaşadığınız ortamdan farklı bir yer görüyorum. Bir ev değişikliği yaşayacaksınız.
Bu ev değişikliği size çok iyi gelecek. Ama karşı tarafa laf anlatana kadar böyle bakın arkadaşlar çok yoruluyorsunuz. Karşı taraf sizi çok geriyor. Hani laf anlatmak artık o kadar zor geliyor ki size. Bu saatten sonra diyorsunuz ki aman anlasın anlasın, anlamasın anlamasın. Yani bildiğimi okuyacağım. Bıktım artık diyorsunuz. Çünkü sosyal çevreniz olsun, sevdiğiler kişiniz olsun. Özellikle ilişkiniz, bu eşiniz de olabilir. Erkek arkadaşınız olabilir. Aileden biri olabilir. Ya bunu almışsınız. Artık elinizi ayağınızı çekip böyle bir seyahat, bir yol, ne diyeyim ben size, ya da bir farklı bir nefes alacağınız bir yer istiyorsunuz artık. Rahat rahat nefes almak istiyorsunuz. Darlanmışsınız. Size bir kişiyle tanışacaksınız. Bu iş yeri de olabilir. Böyle sürekli gördüğünüz, gidip geldiğiniz bir yer. Sanki böyle elinde çantası olan, evrakları olan bir kişi size yardım elini uzatacak. Hani bu kişinin verdiği destekle kendinizden de eminsiniz. Sağlamlaştırarak her şeyin üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Çalışma hayatınızda özellikle güzel bir başarı görüyorum. Düzenini bozmak isteyen insanları hayatınızdan böyle tek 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 çıkaracaksınız. Hep size şöyle olmuş, böyle olmuş, şöyle yaptığın için diye başkalarının lafları ve dedikoduları sizi gerçekten sinir etmeye başlamış. Ama artık o kişilere itibar etmeyeceksiniz. Size gelen laflara özellikle hiç inanmayacaksınız. Çünkü o kişilerin zaten size zararları dokunmuş. Böyle yaparak size negatif enerji yükleyerek sizi bir bunalıma, sizi bir kötülüğe itmeye başlamışlar. Uzak durdukça daha da bir ferahlayacaksınız ve engelleriniz kalkacak arkadaşlar. Sıkıntıların üzerinden tez zaman içerisinde geleceksiniz. Geldikten sonra hayatınızda şöyle göstereyim, bir güneş doğuyor. İki dağın arasında doğan bir güneşiniz var. Tez vakitte sakin, güzel bir döneme gireceksiniz. Mutlu bir gelecek görüyorum, bir atama görüyorum. Güzel adımlarınız var. Yavaş olacak ama adımlarınız hani kariyer bakımından, iş bakımından güzel fırsatlarınız geçmiş arkadaşlar, elinize geçecek de. Aile içerisinde özellikle kafanızı karıştıran kişiler, yaşadığınız bu kişilerle özellikle aileyle sevdiğiniz kişiler arasında kalabilirsiniz. Yani sevdiğiniz insanı veya eşinizi aileniz istemeyebilir. Bu uçurum siz arasını hani iyileştirmeye çabaladıkça bu uçurum gittikçe büyüyor arkadaşlar. Boşuna size kendinizi yorup da yıpratmayın yani. Babanız veya anneniz eşinizi veya sevdiğinizi istemiyor. Açık ve net konuşuyorum. Bu sebeple de sevdiğiniz kişilerin duygularını anlamaya çalışacaksınız. İkisi arasında kalacaksınız.
Sorunlarını çözmeye çalıştıkça, çaba harcamanız gerektikçe siz yorulacağınız için artık boş vereceksiniz. Olduğu gibi kabulleneceksiniz. Annenize sen haklısınız, babanıza sen haklısınız. Sevdiğiniz insana veya eşinize sen haklısın diyeceksiniz. Hani bir çabanız var ama iç huzurunuz da böyle yaparak bozulduğu için, huzurunuzun yerine gelmesi için bu iki taraftan da özür dileyeceksiniz. Ha, nasıl biliyorsanız öyle yapın. Ben artık karışmayacağım. Hani ruhen de bedenen de yordunuz beni. İster görüşün ister görüşmeyin. Bu saatten sonra küçük çocuk değilsiniz. Siz kendiniz bilirsiniz diyeceksiniz. Bir de küs olduğunuz biri var. Bu kişiyle barışmak için bir yakınınız vesile olacak. Uzun süredir küs görünüyorsunuz. Özellikle arkadaşınız sanırım. Bu kişiyle yeniden barışacaksınız. Bir yol üzerinde görebilirsiniz veya bir yolda karşınıza çıkabilir ama çok güzel bir barışma görüyorum arkadaşlar. Hani bu barışmanızı fırsata çevirerek, yaptığınız hatalardan ders çıkararak daha iyi günler sizi bekliyor. Daha sıkı, daha canciğer olacaksınız arkadaşlar. Eskiden küs olduğunuz eşiniz de olabilir, arkadaşınız da olabilir, sevdiğiniz insan da olabilir. Tekrar barıştığınızda, bir araya geldiğinizde her şey daha da güzel, daha da anlamlı olacak. Siz de bunun farkına varacaksınız. Bak bir şey daha söyleyeyim sana. Bu falın, ey bu falın sahibi, ey bu falı dinleyen güzel insan. İsminde veya soy isminde U harfi olan, U harfinin haricinde Y harfi veya V harfi olan kişiler dikkat etsin. Bu dönem içerisinde üstünlerine çok gelecek ama güzel bir ferahlama, güzel bir rahatlama, her şey güzel olacak. Özellikle sağlık konusunda kafaya taktığınız sorunlarınız varsa şifa bulacaksınız. Aile konusunda biraz üzüntü yaşamışsınız. Sağlıkla sıkıntılı olan birileri var. Ama güzel haberler artık kapınızı çalacak. Merak etmeyin. Artık ne diyorum ben size? Güzel, ferah bir döneme gireceksiniz. Sıkıntılarınızdan ve zorluklarınızdan gün geçtikçe kurtulacaksınız arkadaşlar. Hani birden beklemeyin. Günden güne daha da iyi olacak hayatınız. Ama iki vakit dediğim gibi müjdeli ve hayırlı haberler var. Bu haberler sayesinde çok güzel, muhteşem böyle ayağınız yerden kesiliyor. Sevinçten şöyle havalara uçuyorsunuz arkadaşlar. Hani biri size farkında olmadan bir şey soracak. Sorduğu soru sayesinde belki de içinizde ne varsa o kişiye dökeceksiniz. Döktüğünüz için de büyük bir ferahlama, oh be diyeceksiniz böyle. Ha, söyledim de kurtuldum. Bu saatten sonra da kurtulduktan sonra o kişilerin size işte fikir olarak, düşünce olarak, psikolojik olarak yardımları olacak. Konuştukça, dertleştikçe daha da rahatlayacaksınız arkadaşlar. Kimse kusursuz değildir.
Eksiksiz kimse yoktur. Böyle yaparak kendinizi rencide edip veya kendinizi yormaya kalkmayın. Çok büyük zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Geleceksiniz de. Zorluklarla, sorunla da karşılaşacaksınız ama güzel adımlarınız var. Size sürekli birini kötüleyen bir insan var. Sanki siz o kişiye karşı, bekar olanlar için söyleyeyim, ilgi duyuyorsunuz veya platonik bir aşkınız var. Sizi kıskanan birisi o kişiyi sürekli size kötülüyor arkadaşlar. Bu kişi yalnız denilenlere inanmayın. Sizi çekemeyen, onu çekemeyen, bir araya gelmemenizi isteyen birisi. Kesinlikle inanmayın. Hani karşınızdaki çocuk iyi bir insan fakat biraz çekimser ya da biraz utangaç. Her insanda bazı sıkıntılar veya bazı huylar olabilir. Kimse dört dörtlük değil. Siz onu değiştirebilirsiniz. Biraz çabalamanız lazım. Ama karşınızdaki insan anlatıldığı gibi kötü bir insan değil, iyi bir insan. Yüklü kazançlarınız olacak. Başarınız artacak. Çok büyük bir tartışmanın ortasında kalabilirsiniz iş yerinde. Hani peşinde koştuğunuz bir işiniz veya hani ne diyeyim, yapmak istediğiniz yüksek meblağlı bir para konusunda işiniz var. Bu işinizi kötü sözler sarf eden birisi olacak. Kalbinizi kırmak için ya da hani şevki kırılsın diye sizi yolunuzdan etmek isteyen insan görüyorum burada. Ama her şeye karşı engelleri aşacaksınız, adımlarınızı atacaksınız ve çok güzel kazançlar elde edeceksiniz arkadaşlar. İş hayatınızda özellikle elde edeceğiniz başarı düşmanlarınızı çatlatacak ve hayat sevinciniz artacak. Kendinizi kıskanan, çalışmalarınıza sürekli köstek olmaya çalışan bu kişilere kendinizi kanıtlayacaksınız. Yolunuza devam edeceksiniz. Bu kişiler yolunuzdan tek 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 gidecekler arkadaşlar. Kötü kişileri hayattan uzaklaştıracaksınız. Dediğim gibi bir ferahlama, bir oh be deme var. Oh be dedikçe de böyle içinizdeki yağlar eriyecek ve hani negatif enerjiler böyle havaya bir kaçacak. Pozitif enerjilerle dolacaksınız. Yabancı bir kişi tanışacaksınız. Hiç tanımadığınız bir banka kuyruğunda veya bir çarşı kuyruğunda tanışabilirsiniz. Bu kişiyle el sıkışarak bir dostluğunuz görüyorum. Geleceğe dayalı çok güzel bir dostluğunuz olacak. Aniden çıkan birisi ama size gerçekten pozitif enerji veren birisi olduğu için çok çabuk bir arkadaş olacaksınız. Her açıdan farklı bir insan. Daha sonraları hane içerisine sokacaksınız o kişiyi ve ailenizle veya karşı tarafla da tanıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Hane içerisinde bir tartışmanızı görüyorum. Hanede bir tartışma var. Bu tartışma eşinizle ya da çocuğunuzla olabilir. Bir para mevzusu, bir alınacak satılacak mevzusu arkadaşlar. Sanki sizden saklanan bir şey var. Onu öğreneceksiniz. Yaptığı bir işi sizden saklamış. Eline geçen bir para var. Onu, kazancını sizden saklamış. Niye yalan söylüyorsun diye bir tartışma olacak. Birkaç gün veya 3-4 gün bir küslük veya bir kırgınlık olabilir ama çok çabuk atlatacaksınız. Çünkü çok hayat dolusunuz. Tecrübelerinize dayanarak söyleyeyim ya da hayat enerjisini yükselteceğiniz para kazançlarınıza dayanarak söyleyeyim. Atılan adımlar sizin için çok çok faydalı ve iyi yönde olacak. Hani kendinize veya sevdiğiniz insana güven duygunuz var. Fakat hep bir adım karşıdan beklediğiniz için kendinize biraz stres ve üzüntü yaratıyorsunuz. Yani kafa karışıklığı yaratıyorsunuz. Bir şey söyleyeceksiniz ama hep karşıdan bekliyorsunuz. Yani siz de şu şu durumdur, ben şu sebepten dolayı sana kırıldım, kızdım, sebep budur diye açıklama yapmadığınız için kendi kendinize bazı kırgınlıklar olabilir. Hani siz de bu durumda beni üzüyor, beni anlamıyor, beni kırıyor diyorsunuz ama uygun bir dille de karşı tarafa anlatmanız gerekiyor. Anlattığınız takdirde doyumsuz, hazzına varamayacağınız güzel bir evlilik ve mutluluk görüyorum. Ama anlatmadığınız için hep bir çekimserlik olduğu için siz kırılıyorsunuz, o kırılıyor. Siz ondan bekliyorsunuz, o sizden bekliyor. Böyle karşılıklı bir bakışma ve evde bir mutsuzluk görüyorum arkadaşlar. Bunun sebebi bu. Dişinizle alakalı bir doktor mu veya dişinizle alakalı bir sıkıntınız olabilir, bir hastanelik olayınız olabilir. Kötü bir durum değil ama ihmal ettiğinizden dolayı diş çekilme veya diş ağrınız çok olabilir, iltihaplanma olabilir. Buna dikkat edin. Parasal olarak da harcamalarınıza çok dikkat edin. Biri size destek veriyor veya biri arkanızda duruyor diye habire harcamayın arkadaşlar. Hani çok güzel fırsatlar elinize geçmiş olabilir ama kötü gün içinde biraz birikim yapın. Bu para benimdir, harcayayım, şuraya gideyim, böyle gideyim, şunu yapayım demeyin. Hani işleriniz açılacak. Açıldığının haricinde de böyle bir ev alacaksınız veya ev değişimi görüyorum. Bir araba planınız var ama onu erteleyeceksiniz artık arkadaşlar. Evinizden daha büyük bir hane, daha büyük bir ferah bir yere taşınacaksınız. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Daha güzel görünüyor çünkü.
Çok seveceğiniz, ferah bir eviniz olacak. Çok pahalı olmayabilir. İleri doğru da pahalı evler görüyorum burada. Tek yapmanız gereken korkularınızın üzerinize gidin. Üzerinizdeki sıkıntıları oh be diye derin nefes alın. Kurtulacağım, kurtuldum, bitti deyin. Bu sizin için yeterli arkadaşlar. Hani kararınızı verin. Bir karar verdiyseniz tamam olmuştur. Canlarım benim falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel fallarım Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan DM atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.